Sen benim öldürmeye yeminler ettiğim düşmanımsın.
Ben senden gelene razıyım.
Kayı Obası'nda bir beyoğluna nasıl vurursun? Üstelik benim sözüme, benim sözüme.
Hançerle değil, tek bir sözle yıktın beni. Ama pes etmeyeceğim. Bu yalan hayatımda gerçek olan bir sen varsın. Ben senden vazgeçmeyeceğim Fatma.
Flavius,
Fatma'm. Geleceğini bilirdim. Sevdamızın her engeli aşacağını bilirdim.
adımı, soyumu, her şeyimi bırakıp sana geldim.
Ben artık Flavius değilim. Ben Akçora'da değilim. Ben sadece Fatma'nın sevdasıyım. Sana söz veriyorum. Seni hiç üzmeyeceğim. Beraber çok mutlu olacağız Fatma.
Ben sende yaşamaya değil, ölmeye geldim.
Eğer bu hikayede ölecek biri varsa o benim. Sen değilsin. Gözünden akan her damla yaşın hesabını sor bana. Hak ettim.
Razıyım senin ellerinden ölmeye. Hadi.
Ölüm senin kurtuluşun olur. Beni sen öldürdün Flavius.
Fatma! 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 Fatma!
Kendimden de senden de vazgeçtim artık.
Abla. Abla. Yine ağlarsın işte. Kendine bunu niye yaparsın abla? Niye Yiğit'e evet dedin?
Böyle olması gerekiyordu.
Abla. O Akçora sana ne etti? Ne etti de canını böyle yakar?
Onun adını anma dedim Halime.
E anlat abla. Anlat. Seni böyle gören de canım yanar.
Ben bir düş gördüm sandım. Meğer kabusmuş.
Akçaora kocaman bir yalanmış. Her şeyi. Özü, sözü, sevdası. Ben bir yalana inanmışım meğer. Bu sevda dedikleri insanı aptal edermiş. Önümdeki hakikati görememişim. Kulaklarım sağır. Gözlerim kör olmuş. Bitti gitti işte.
Çok mu canın yanar abla?
Çok. Bu acı hiçbir şeye benzemez. Ben yaşarım ama nefes alamam. Yüreğim paramparça. Sevda beni özgür bırakacak sanırdım. Kafesimden kurtuldum sanırdım. Ama artık kanatlarım yandı. Ben istesem de uçamam.
Abla, bu evlilik daha çok kanatır yaranı. İyi gelmez ki.
Yarada kanaya kanaya iyileşecek.